De duyumlarla hareket ediyoruz hem gerçeğini.
Sayın Gürkan, iyi akşamlar efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun bir süreden beri açıklanması beklenen Edirne Belediye Başkan adayının Ocak ayında yapılacak olan parti meclisi toplantısında belirleneceği belirtiliyor. Edirne'de mevcut belediye başkanı ile birlikte toplam yedi aday adayının yarıştığı aday adaylığı sürecinde en son geçtiğimiz pazar günü yapılan parti meclisinde adayın belirleneceği belirtilmesine rağmen Trakya illeri Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'nin belediye başkan adayları Ocak ayında yapılacak olan parti meclisi toplantısında kesinlik kazanacak. Edirne Televizyonu'nda dün akşam canlı olarak yayınlanan Edirne Gündemi programına telefonla bağlanan C H P Edirne Milletvekili Recep Gürkan, Trakya illerinin belediye başkan adaylarının C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından açıklanacağını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak beş Temmuz iki bin on üçte başlattık yerel yönetim seçimlerinde aday belirleme sürecimizi. Sadece belediye başkanları değil, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri tümü için. Geçtiğimiz e, pazar günü, yani dün yirmi iki Aralık'ta tekrar e, bir parti meclisi yaptık. İkinci parti meclisimizi yaptık. Yalnız bizde şu şekilde işliyor bu süreç bizim partimizde. beş kişilik bir aday değerlendirme, aday belirleme komisyonumuz var. Dört genel başkan yardımcımız ve genel sekreterimizden oluşan. Öncelikle e, bu komisyon e, özellikle eğilim yoklamalarında bizim sonuçlarımız kesin oluyor, bağlayıcı oluyor. Başka partiler gibi bir sandık koyup sandığı başka yerde açmıyoruz ya da açmamazlık yapmıyoruz. Orada üyelerimizin huzurunda, oy kullanan üyelerin huzurunda sandığımızı açıyoruz, sayımı yapıyoruz herkesin huzurunda. Yani gizli oy açık tasnif yöntemini uygulayarak ve birinci çıkan arkadaşımızı adayımız olarak ilan ediyoruz. Bunun dışında kamuoyu anketiyle e, olan belirlemelerde de bu beş kişilik komisyonumuz incelemelerini yapıyor. Nitekim bu süreçte de öyle oldu. E, ve beş kişilik komisyonumuzun e, belirlemesi neticesinde pazar sabahı e, saat sekizde başlayıp yaklaşık biri on geçe biten Merkez Yürütme Kurulumuzda Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlığı toplanan M Y K'mızda Edirne Hamdi Sedefçi, Uzunköprü Enis İşbilen, e, efendime söyleyeyim e, İpsala Cenan Tetik ve Subaşı Ersöz Zümbül arkadaşlarımızın adaylıkları M Y K tarafından uygun görüldü. Burada Edirne Merkez ile Uzunköprü ilçelerimizde anket yöntemini uygulamıştık. İpsala ve e, Subaşı belde, e, ilçemizde, Subaşı beldemizde de eğilim yoklamasını yapmıştık on altı Kasım'da. M Y K'dan geçen adaylarımızdan Hamdi Sedefçi dışındaki üç adayımız parti meclisinde de görüşülerek adaylıkları kesinleşti. M Y K'da aynı gün M Y K'da kabul edilip parti meclisine getirilmeyen Hamdi Sedefçi ile ilgili yetkili arkadaşlarla görüştüğümüzde, örneğin Gökhan Günaydın'la, örneğin Sayın Genel Başkanımızla ve diğer M Y K üyeleriyle e, niye gelmediğini sorduğumuzda Genel Başkanımızın bundan daha üç Kasım Parti Meclisi'ne aldığı bir karar nedeniyle, kendi kararı nedeniyle ben e, Trakya'nın tüm il belediye başkan adaylarını birlikte açıklayacağım. E, bu yüzden Trakya'da e, gerek Edirne, gerek Tekirdağ, gerek Kırklareli'yi ayrı ayrı açıklamayacağım karar nedeniyle. E, Genel Başkanımızın isteğiyle M Y K'dan geçmiş olan Edirne Belediye Başkanı adayı Hamdi Sedefçi parti meclisine sunulmadan, ismi sunulmadan e, diğer üç adayımız geçirildi oradan.
Pazar günü yapılan parti meclisi toplantısına üç belediye başkan adayının isminin sunulduğunu belirten Gürkan, Uzunköprü, İpsala ve Subaşı belde başkan adayının isminin belirlendiğini, Edirne Merkez, Keşan, Enez ve Küplü adaylarının da bir sonraki parti meclisinde belirleneceğini söyledi.
Şimdi parti meclisindeki yöntem şu, e, projeksiyonla adayın ismi ve bölgesi yansıtılıyor. Örneğin işte Uzunköprü, Edirne Uzunköprü, Enis İşbilen. E, oradaki genel başkanımız okuyor, soruyor kabul edenler etmeyenler diye. Söz almak isteyen varsa söz alıyor. Yoksa oylama yapılıp geçiliyor. Edirne'nin karşısında bir isim yok. Yani bir e, ismin tartışılabilmesi için o ismin söylenmesi lazım, yazılması lazım. Yani genel başkanımızın kararı bu zaten. Genel başkanımız Hamdi Sedefçi'yi parti meclisine getirmeyin çünkü ben bir sonraki parti meclisinde Tekirdağ ve Kırklareli adaylarının belli olmaması nedeniyle bir sonraki parti meclisine onlar da yetiştirin. Ben Trakya'nın tümünü aynı anda açıklamak istiyorum diyor Sayın Genel Başkan. Bir gerçeğin altını çizmek istiyorum. Parti meclisi toplantısında Edirne isminin yanında bir aday ismi yok. Edirne yazıyor, karşısı boş, altında Uzunköprü, İpsala ve Subaşı. Şimdi olmayan bir isim için nasıl tartışma çıkmış? Yazılmayan bir isim için, söylenmeyen bir isim için nasıl tartışma çıkmış? Ben bunu yani kamuoyunun ve izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum. Parti meclisine e, Edirne Belediye Başkan adayı olarak Hamdi Sedefçi'nin ismi M Y K'dan geçmiş olan e, parti meclisine hiç gelmiyor. Yani parti meclisindeki e, oylamada e, Edirne Belediye Başkan adayının kim olduğuyla ilgili e, hiçbir isim e, yazmıyor. Her yerde en yüksek oyu partimize getirecek kişiyi aday yapacağız diyoruz. Bunu öteden beri söylüyoruz. İsim belirtmiyoruz. Her yerde en yüksek oyu kim getirecekse partimizin adayı o olacak diyoruz.